Herkese selam beyler bayanlar. Bugün sizlerle birlikte bir inşaata gireceğiz. Bugün yanımda Adem var. Selam kanka, ne haber?
Selam kardeş. İyi vallahi yine.
Kanka bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Bu konu hakkında açıkçası bu soğuk havada yani elim ayağımız üşüyor yani. Saçımı görüyorsunuz, buz tutmuş.
Aynen.
Bu inşaat hakkında çok kötü şeyler duydum. Şu an söylemek istemiyorum. İnşaatı bir çeksene.
Aynen, şöyle göstereyim arkadaşlar.
Bu inşaat
İnşaat şurada, gördüğünüz gibi şurada.
yaklaşık 5 yıldır nasıl diyeyim yapılmıyor hani, böyle eşyaları falan geldi. Önceden 5 yıl önce falan inşaat yapılmıyor yani. Bilmiyorum, bazı çocuklar naretliler, bir iki abiye de sorduk. Böyle şey diyorlar, girmeyin yani korkarsınız diyorlar, başka bir şey demiyorlar, ondan sonra çekip gidiyorlar. Yani tırsa tırsa gireceğiz arkadaşlar. Bu videolar hepsi korkular sizin için, bu soğuk havada geldik.
Şu an elim de titriyor, o yüzden telefon da titriyor. Öyle.
Fazla uzatmadan bence videoya geçelim.
Ay, elim titriyor bak.
Vallahi. <laughs>
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu ana geldik gördüğünüz gibi. Oğlum ellerim donuyor lan.
İsmail gel bir de bana sor.
Oh arkadaşlar bu arada telefon sallanabilir. Şu anda elimden geldiğince ay, ellerim falan donuyor.
Fırtına var, tabi sallanacak. Fırtına var.
Oo oğlum çok kötü. Ellerim şu an o kadar çok kötü yanıyor ki anlatamam.
Ha. İsmail şu kapıyı kapatmışlar, giremeyeceğiz değil mi? <laughs> Şurası ne?
Tamam. <laughs>
Ananı.
Baksana oğlum, ayağımın içine giriyor. Oha Adem lan. Bu ne lan?
Oha, söylemesen giderdim lan. Gider miydim bir daha?
Bilmiyorum.
Giderdim İsmail.
<clears throat> Ah.
Burada gireceğiz.
Oh.
Aa, merdiven. Merdiven yok mu?
Dur dur, orada bir şey var. Orada bir yer var. Asansör yeri olmalı orada. Ya da bilmiyorum.
İki yer var ama.
Gel gel.
Bence orada şu kapı gibi.
Orada da olabilir.
Gel şunları çeksen İsmail.
Dur şurası. Aa merdiven lan işte. Aşağı kata iniyor.
Oha, orada en son önce yukarı.
<laughs> Oraya da gideriz. İlk başta yukarı.
Şunları bir çeksen İsmail. Arkadaşlara gösterelim yani. Buna üç şey yapmıştı bilmiyorum. Liseler gelmiş burada ne yapmışlar ne? Bunları görüyorsunuz arkadaşlar yani.
Puding falan yemişler.
Ha bunlar eskilerde kalma, şunlar ısı yalıtımlar olur ya.
Aynen.
Yukarıyı çeksin İsmail. Eski bir şey olduğu çok belli.
Adem aşağı inelim kanka. Yukarı çıkamayacağız demek ki. Yukarı çıkış herhalde diğer taraftaydı. He? Buradan inelim o zaman.
Hadi inelim arkadaşlar.
<clears throat> Evet arkadaşlar. <clears throat> Yukarı çıkamayacağız. Çünkü oranın kapısı kapalıydı. Biz de aşağı ineceğiz. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum korkuyorum lan. Karnım bu arada çok kötü, karnım ağrıyor. Karnıma ağrı girdi.
Evet bakalım.
Pis koku mu?
Burada bir yer var lan. Evet arkadaşlar, şu anda tuşluyu aldık. Tuşluyla ışık yapacağız. Burası böyle bir yer. Fazla bir şey yok ya burada. Devam edelim. Hadi bakalım. Oğlum. Bu arada harbi çok soğuk ya.
Ellerimi cebimden çıkarıyorum ya.
Oğlum düşük pil diyor ya. Neyse. Şu yapalım. Ah bir tane ışığım daha var. Şunu koysana bir çantaya kanka. Evet arkadaşlar, şu anda diğer telefonunda pili düştü. O yüzden şöyle devam ediyoruz. Hadi bakalım şöyle basayım. Heh.
Bilmiyorum arkadaşlar.
Heh.
Benim telefon flaşı şey oldu. Telefon sıkıntılar girdik. Buraya girdiğimizde %93'tü hala hatırlıyorum.
Tamam, ne oluyor lan?
Ondan telefon bir de %3'e düştü. Şimdi de bitti. İsmail'in telefona bir şey oldu. Şu telefona bir şey oldu.
Aynen buraya girdik, bir şeyler olmaya başladı.
Telefona bir şey oldu.
Ana! O ses neydi abi?
Bilmiyorum oğlum. Sen yapmadın mı onu?
Hayır. Lan ben niye ses yapayım? Manyak mısın?
Gerçi burada ses.
Bismillahirrahmanirrahim.
Belki ayağımız bir yere çarpmıştır.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne lan? Kapalı. Tuvalet herhalde burası.
Nerede?
Konuşamadım lan. Şarjım da 15 kaldı gözüküyor şu anda. Adem çıkalım mı? Ana!
Bismillah. Ne oldu lan?
Duydum sesi. Oğlum bak. Oğlum.
Bilmiyorum İsmail, bence buradan çıkalım ya. Ya.